Değerli Tuba Büyüküstün hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle oyuncu Tuba Büyüküstün'ün kameralara gizli yakalanmasını paylaşacağız. Engin Akyürek'le gece gezintisinde görüntülenen yakışıklı Engin Akyürek'le paylaşım yapan Tuba Büyüküstün ilginç paylaşım yaptı. Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'den şaşırtan görüntüler geldi. Sevgili takipçilerimiz, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek oynadıkları diziyle gündeme gelmiştiler ve daha sonra ilişki iddialarına Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek aşk iddialarına bakın nasıl yanıt verdi. Sevgili takipçiler, sevilen oyunculardan muhteşem görüntüler, yepyeni paylaşımlar. Her zamanki gibi sizler için kanalımda Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek aşkından muhteşem kareler.